Yine Brawl Stars oynuyoruz ve ben size ne dedim? Dün yine tek aksesuarlı olan karakterlere ikinci aksesuar gelir, başka da gelmez dedim ve bakın geldi. Ben de aldım. Elmassız ama. Buradan paramla 13 kaldı. Normalde bunu alacaktım. Tek aksesuarım buydu ama onu almayı tercih ettim. Ve bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Bu görevlerin hepsini tamamlıyoruz. Tabi bu dışında hepsi. Çünkü bunu yapamayız. Yapamayız. İlk bunlardan başlıyoruz. Çünkü onların yarına kadar süresi var. Yarın yapamayız. Yazık olur onlar. Evet, başladık. Karşıda da biri var mı? Yok herhalde. Aa, varmış. Şunu ben alırım. Al. Aldım. Oyun kasıyor bu odada. Neyse, kasma geçti. Vur vur. <gasps> Abi. Öldü. Onu da al. Ya nereye atıyorsun ya? Neyse, birazdan ben doğacağım ama sen öldün. Harbi öldü. Neyse, ben de geldim. De. Ben bunu yenemem. Ay, yenermişim. Yani taktik oyun. Taktik. Barley geldi. Onun canı binlerde kalırsa biraz bile olsa almış olur. Buyurun buyurun buyurun, tehlikeli abi. Öldüm. Yazık bize. Yazık. Yazık adama. Bizim adama. Adama yazık. Bizimki ya yazık. What? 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 Neyse, ben şunları alayım da. İlk güvenlik. Ondan sonra da ateş. Ya neyse, ilk turdan ikinci olduk, o da güzel. Tekrar oyna diyelim. Bugün görev yapacağız hep.
Bu arada arkadaşlar tüm videolar çok eğlenceli. O yüzden ne yapıyoruz? Tabii ki de abone oluyoruz. Varda Rosa küfür ediyormuş. Arkadaşım söyledi bana. Galiba internetten baktı. Bilmiyorum ben. O yüzden Rosa küfür ediyor. Bakın. Çünkü o benim en iyi arkadaşım. Ya sonuncu olduk şimdi de. Bakın. Sonuncu. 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 Şimdi o var yine o gelse ya ikinci ya da birinci olacaktık. Hep canı az karakter ya. Bize canı çok gerek. Edgar bir bula saldırırsa Edgar'lı yandı. Neden biliyor musun? Bu da Edgar'lı. Ya Edgar'ı pişiriyor abi. Köfte ızgara yapıyor, affetmiyor yani. Köfte ızgara. Evet, köfte ızgara yapıyor direkt. Ama oyun bana yapma bunu ya. Yapma. Ya. Ya sana ne bende? He? Öl. He? Ben de şunlara çalayım mı? He? Tamam. Plan yaptım resmen. Ems kardeş. Bittim. Bitmedi. Bitmedi dünya. Ben öldüm mü ya? Kaç ulan. Kaç. Kaç sen. Kaç. Ben de olacağım zaten. O yüzden kaçtım. Ay! Kaç! Kaç! Oh, Edgar öldü. Sen beni mi öldürdünüz? Bul hemen de öldün ya yine. <laughs> Bul ölmeden mi bir duramıyorsun he. Şimdi ben 5 oldum. O 8. Osman 8. Osman. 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 Oğlum. Oğlum Osman yapma.
Osman nerede? Osman nerede? Çulan nerede? Mulan nerede? Ben alıyorum şunları. Merde merde merdiven. Adam öldü ya. İkinci olduk ya. Neyse ikinci ola bu da bitiyor vallahi. Neyse birinci olmak daha önemli. Neyse de değil oyunda. Kaptan Vırt. Yani çal abi kaç lan nı nı yap. Kaç kaç. Kaç. Run. Ben de geldim. Ben de run yapacağım mecburen. Run nı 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 nı. Nı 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 nı. Ya. Üçüncü olduk ya. Üf. Kötü oldu. Şimdi 96 param. Ben hala bunu saklıyorum. Ve bakalım bakalım. Bu oyunun tam olarak kaç kupaya kadar? 50.000. Çünkü ben baktım 50.000'e kadar gidiyor. Bak 50.000. Daha çok var 50.000 ama. Daha 40.000 var. 40.000. Çok yani. Ben şimdi Mahmut abi. Öldür anne. Çünkü bizim olmamız gerek. Tamam. Garanti. Bunlar gene aralarını aldı. Bak garanti diyorum bak. Kaç lan. Lan kaç lan.
Öldük. Harry adını okuyamadığım adam ya kötü oynadı. Bu videoya en az lütfen 100 abone. Hiç abonemiz yok çünkü. Hep altı. Hep altı. Diğer videocular 1000 abone, 1000 abone, 1 milyon para kazanıyor. Biz hiç kazanamıyoruz ama ya. Bize de haksızlık oluyor. Bütün videoculara haksızlık oluyor. Az abonesi olan, 6 abonesi. Eskiden ben 6 aboneydim videocu olarak. Siz bilmiyorsunuz, eski kanalım var benim. Ne? Ben uzak Shelly'e ateş ediyorum bir kere. Çünkü Shelly çok güçlü abi. Shelly'yi yenmek bir ay sürer. Kandırıyorum. Shelly beni yenmesi bir saniye dipten. Mortis. Sen orada hep kaç kaç dur. Geliyorum. Memnun. Şimdi. Şimdi şöyle şöyle. Başarabiliriz. O ultiyi nasıl başardık ben de bilmiyorum. Kaç. Ya. Rico'yla maç atamadık ya. Dur. Bu açılmış. Bu açılsaydı daha iyiydi. Bu açık kalsaydı daha iyiydi. Neyse. O da açık. Yani köpüş. Biz Caner yoksa köpüş diyoruz. Ne? Ben yine öldüm. Manyağım ben. Kok balıkları. Dünyayı ele geçirirken. Ele geçirirken ken. Niye böyle bir şey söyledim bilmiyorum. Ama video eminim ki bir saat sürecek.
Böyle gidersin. Aha tik tik maymun orangutan tik. Orangutan. Orangutan tek yedi lan. Ben de. Orangutan yeme. Lan. Heh. Oyun kasıyor. Anlıyor. Bunu ben öldürdüm. Kesinlikle ultimle. Yani sen bunu da ben öldürdüm. Kesinlikle ultiyle. Bu maçı evet. Şimdi ya, hangisini yapsak? Poco. Çünkü iyileşiyor. Bu kadar iyileşmek de çok iyi. Ve Poco ile oynayacağız. Düşük kupa dediği de daha fazla kupa. Ben de bunu öğrendim. Aa, bunlar kırılıyormuş lan. Bak kırdım seni. Aa, onu ben kırdım, sen değil. Okumu ben kırdım artık. Bravo noob. Maymun noob. Bence ilk biz kendimizi yiyelim ya. Colette çöp olduğu için ona can basmayın, can basma. Colette çöp çünkü. Colette'e can basma, çöp. Colette çöp arkadaşlar. Harbiden çöp. Hadi bir gençler, başarabiliriz lan. Başar, başar. Başarmak inanmanın yarımısıdır. Ya sen kimin bu? Öldük. Ben gidiyorum. Ben niye öyle sesler çıkarıyorum? Lan git git. Öldük. İlk maçta kaybettik. O da Poco yüzünden. O yüzden ben ne seçiyorum biliyor musun? Gizli karakterimi seçeyim mi? Yeni aksesuarını deneyelim. Hadi bakalım. Zaten Edgar bedavaya alıyordu. Ben savaş kutusundan çıkardım. Çünkü bedavaya alınan şeyini kaçırmışım meğerse.
Kullandım. Ne işe yaradı bu? Anlamadım. Hoppala hoppala hoppala. Ana anladım. Can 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 can. Yine anlamadım, tamam anlamadım. Şimdi biri bana böyle şok diye koyarsa ne oluyor abi? Tamam. Aksesuarım bitti. Tamam, kullanmayacağım. <laughs> Zaten bitti. Bunu ulti doldurması bile daha iyiydi. Neyse hadi bakalım. Bununla oynayacağız. İkisini de ben yok ettim. Ve öldük. Ya. Üf. Ben vallahi Edgar'ı seçip ne yapacağım biliyor musun? Bunu kullanmayacağım ya. Kötü geldi. Bence siz de bunu bu çıktığında kullanmayın. Çünkü kötüymüş. Karşı tarafta baz var ama yine de olsun belki kazanabiliriz. Şansımız var hala. Ama ben varsam nedense yok. Neden biliyor musun? Ben şanssızım. Ama ilk defa şanslıyım ben. Çünkü bunu kazanacağım. İlk defa. İlk defa. Ben siz kimin babasını yok ettiniz? Ben siz kimin Ahmet Tamam. Tamam. Biz kazanmaya doğru gidiyoruz ama bana pek bazı yenebilirim. Yendim vallahi. Çünkü kendime inandım. Şöyle kıvrık kıvrık hareketlerle baz aldım. Bu bazın sesiydi benim de. Niye öyle ses çıkardı bilmiyorum. Maymun bazana. Orangutan beni bile. Baza orangutan. Bu arada yeni gelecek para karakteri ciddiyim. Basan daha güçlüymüş. Bunu öğrendim. Yani ya bak benim hangi şey seçmem gerekiyor biliyor musun?
Bu dedeyim. Dedeyi seviyoruz, dedeyi seviyoruz, dedeyi seviyoruz, dedeyi seviyoruz. Dedeyi seviyoruz. Dedemi seviyorum, dedemi seviyorum. Dedemi halacı gibi seviyorum. Git, koş, koş. Adamlar mahvoluyor. Onlar görmüyorum sandım. Ana dede ilk defa bir işe yaradım lan. Harbiden dede ilk defa bir işe yaradı. O saattir ben neyle uğraşıyorum kazanarak ya. Neyse. Bunu aslında 2 saniye önce anlatmıştım. Zaten 2 saniye önce anladık. Şaka yapıyorum, bir dakika önce. Dede falan orangutanlar. Ben geldim. Orangutan böceği. Yani ben bu dede bu dede. Dede tartışması oldu daha önce, siz bunu duymadınız değil mi? Hop uşağım, bana vururlar uşağım. Sen oraya gidersin, ben buraya giderim. Hop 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 hop. Yani neyiz lan? Hadi bakayım. Şöyle aferin. Aferin lan sana. Aferin de hepsi. Yani alt tarafı bir kişi. Şöyle gelsin. Hayır, şöyle gelmesin. Şöyle gelsin dedim, vallahi şöyle geldi. Neyse. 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 Neyse ne ya? <laughs> Takım arkadaşını fırlattı.
Ben de bunu seçmeyeceğim. Ben kendimi seçeceğim. Oyunda karakter olmasam bile seçebilirim. İstersen oyunda her şeyi yapabilirim. Kaldırıyorum. Şöyle devam. Lan sen kime bulaştığını, sen kime bulaştığını sanıyorsun lan? Sen de lan. Sen de lan. Hey! Orangutanız biz lan. Biri hokkabaz, biri çok kabaz. Biri mobile, biri çok Aa, adamı uçurdum. Adam geri gelsin, ben onu kendim ultimle uçurayım bir de. <laughs> Ulti saldırısı. Yani sen kime? Adam ulti atıyor, ben de diğer ultiyle adamı kurtarıyorum. Ve kazandık. Basitti. <laughs> Biz iki kişi orada oyalarken onları ne oldu? Bizim bu yaptım. Şimdi tabii ki de bunu baza vereceğim. Çünkü biriktiriyoruz baz için ya. İnşallah bu mega kutuyu alırız. Amin değiliz. Sıcak bölge değil de aç bölgesini seçsek. Şarjım az olduğu için ekran karardı ve pıt. Hemen de düzelttim. Şakasıyla. Yani biz orangutanlarla mı savaşıyoruz lan? Biz orangutanla. Orangutan değil. Orangutan, tamam mı? Orangutan! Orangutan! O zaten Jack ölecek. Jack öldü. Sıra bende. O da. Öl lan. Öl. Öl. Aynen böyle öleceksin.
Oraya 15 kişi saldırdık biz lan. Harbiden 15 kişi saldırdık. Ve birinciler biz. Yıldız oyuncular benim. Knockout'ı da yapalım bence. Ama o yok. Orangutan. Bak Poco'ya Poco savaşı hiç bitmez. Sanki bir kişi gelip ona bir tane şap, bir tane vurana kadar bitmez. Evet öyle hatta ama. O yüzden de hilesi. Öldük, öldük, öldü, öldü. Adam da keyfine bakıyor tek ya. Bana niye atıyorsun lan? Oha Dynamike'e bak sen. Ve bakalım sonuçlar. Evet bitmiş. Hala şey kapalı mı? Kapalıymış. Yazık bize. Yazık. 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 Dur. Onun yerine bir saat ya da ben bir saat sonra yine geleceğim. Tamam.